Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bu videoda tekim. Onu en baştan söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bazı karakterlerimi beş yüz elli kupaya çıkarttım. Emzi ve e, Pem'i beş yüz elli kupaya çıkardım. Onun tekrarlarını izleyeceğiz şimdi. Evet, hemen izlemeye başlayalım arkadaşlar. Biz e, az önce bir video çekmeye çalıştık. Olmadı kardeşimle. E, olmadı. Biz de dedik tekrar görevimizi ekleyelim. Kardeşim de yok zaten şu an yanımda. E, şimdi göstereyim ben size. O O nerede? O nerede? Nerede? Evet arkadaşlar. İşte burada Emzi yaptım. beş yüz elli kupa. Arkadaşlar internet sıkıntısı olursa çok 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 özür diliyorum. Yani izlemede eğer bir internet sıkıntısı olursa çok özür diliyorum. Burada arkadaşlar harbiden bir detay gördüm. Burada ek yazıyor. Bakın burada. Evet, ben otomatiğim. İşte böyleydi. Güzel gidiyorduk aslında şurada. Yani dört maç attım. dördünde yenilmedim. Elmas kapmacada görev yapıyordum. Yani size veriyor mu bilmiyorum ama üç maç kazan. Elmas kapmaca modunda arkadaşlar orada bir sustum. Ee, bilmiyorum. İnternette bir sıkıntı çıktı. O yüzden. Burada Piper güzel olmuş gibi ama bir şey yaradı mı? Hayır. Orada Piper. Arkadaşlar Piper çok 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 proydu. Onu en baştan söyleyeyim arkadaşlar. Burada Nani beni vuracak diye çok korktum. Şu anda izliyoruz işte. Arkadaşlar bu arada bu güncelleme hiç güzel olmamış. Hiç güzel olmamış. Yani gıdım güzel olmamış yani. Çok az şeyler getirmişler ya. Yoksa bakın şurada bir kapılar mapılar var. Piper orada iyi vurdu. Ancak kaça zaten arkadaşlar. Başka bir şey bilmiyor. Buradan mükemmel bir birincilik ve beş yüz elli kupa Elis. Hatta kanıtı da var. beş yüz kırk dokuz da beş yüz kırk dokuz artı sekiz beş yüz elli yedi. Ben bilmeden beş yüz elli yediye çıkarmışım. Bu videoyu biliyorsunuz çevrim içi. Liderlik tab şeyde arkadaşlar bu arada siz biliyor musunuz bilmiyorum ama ben Max'i bir ara yirmi dört rütbe yani yedi yüz kupaya çıkardım ve max'tı zaten. Bir de arkadaşlar ee, yakında bir video gelecek bu A P S açılımı diye. E, ben şuraya gireyim. Nerede söyleyeyim? altmış iki arkadaşlar. Elmaslarını biriktirerek iki sezon boyunca siz de Royal Pass alabilirsiniz. Ee, şimdi geçelim. altmış yedi gün var daha zaten. Şimdi arkadaşlar e, Pem'i beş yüz elli kupa yaptığım videosunu gösterelim. İnşallah onu bulabilirim arkadaşlar. Ben bulurum diye düşünüyorum. altmış sekiz altmış sekiz doğru arkadaşlar. Elimizde yok ettim. Evet, burada da Ee, e, ne, ne dedi orada bilmiyorum Brawl Stars. Ee, şimdi maçıma başlayalım. Arkadaşlar niye tekrarlarını izletiyorum derseniz e, kardeşimle beş yüz elli yani o zaman da YouTube kanalım gibi yoktu. Birisi de beş saniye vardı da Brawl Stars'la alakalı bir YouTube çekme şeyim yok. Yani öbür videolarıma gidip de like atıp abone olabilirsiniz. Minecraft videoları çekeceğiz. Murder Survival serisi bu arada iptal olmuştu. Onu bir dahaki zaman devam ettireceğiz. O Murder Survival beni sinir etti arkadaşlar. on birinci katmana kadar indi. Yalnız orada bir sıkıntı çıktı. Gerisini yapamadım. Sinir oldum, yaratıcıya geçtim. Videoda kesmişim arkadaşlar. üç bölüm çektim. Üçünde de çok kötü oldu zaten. Birisini attım. Öbürlerini sonra dedim atmayayım. Aslında silecektim. Ama boşver. Biz maçımıza dönelim. Birinci olursa zaten burada bu beni öldürecek. Bir yerde çok arada kalıyorum. Orayı göstereceğim şimdi. Arkadaşlar bu arada ekran kendisi kaymıyor. Kulaklık taktığımdan dolayı kulaklık yılan gibi üstüme geliyor. O yüzden çok kayıyor. Evet arkadaşlar bu sesi beni çok uğraştırdı. Çok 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 uğraştırdı. İşte beş saattir hiç adam ölmüyor. Buraya ben bir kurayım dedim tabii. Arkadan baktım Rosa geldi. Rosa şeyin içine ben burada çok arada kalmışım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dedim bu anı öldüm. Ama Rosa kendisi geri çekildi zaten. Bir sürü Rosa var ve hepsi de pusuyor. Kral Emir T R. Bunu ben öldürüyorum hepsini. Bu dördüncü olacak çünkü. Bunun şeyine gıcık olmuştum yani. Evet. İşte patlayacak. Buraya bir red zone atacak. Orada gördünüz mü aslında red zone kırmadı. Kral Emir T R de burada saldı maçı. Artık saldı yani. Bırak dedi, artık oynamıyorum dedi. Ama Kral Emir T R'yi de yaptık mı yaptık, üçüncü yani dördüncü yaptık. Bunu alabilirmişim ama ben çok öne çekildim, o yüzden buradan maçı kaybettim. Arkadaşlar video beş buçuk dakikası, beşinci buçuk dakikası olması lazım şu an. Video uzatmaya çalışacağım. Biraz da biz maç atacağım. Maç, maç atacağız, konuşamadım. Ee, sekiz bitte biz de makineyi çıkartalım yani. Evet. Başlıyorum arkadaşlar. Başladık. İnternet sıkıntısı. İnşallah yaşam arkadaşlar. Ne oluyor? Evet, öldük arkadaşlar. Direkt ben öldük. Çünkü arkadaşlar internetimde bir sıkıntı olduğunu biliyorum zaten. Evet, biliyorum.
Onun dışında arkadaşlar yani lütfen videolarıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani ben o kadar emek veriyorum. Azıcık bile karşılığını almıyorum. Bu arada ben dayanamamı düşünüyorum. Kesin birçok arkadaş video uzasın diye konuşuyor diyecek. Ama ben öyle bir şey yapmıyorum. Yapmıyorum ya. Arkadaşlar onun dışında arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geldik.
Ben geldim arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi.